Anadolu'nun şirin bir köyünde Birbirlerini delicesine seven Köyün en güzel kızı ile Yağız delikanlısı Başlık parası yüzünden evlenemezler Delikanlı gurbete çıkar Çalışır para kazanır Ve köyüne geri döner Bakar ki sevdiği kız Yaylada yayık yayıyor Delikanlı kızı tanır Ama kız delikanlıyı tanımaz Kızı denemek için kızdan ayran ister. Bakalım ayranı alabilecek mi? Kurbet ellerini gezdim de geldim Bana ne? Güzel Cemal'ini gördüm eğlendim kaldım Yok ya Kız sen bu eranı taze mi yaydın? Sana ne? Sevdiğin aşkına doldur ayran Bir tan sayra anıdı içe mayra Yaydım ayrunu koy sen sen benim başımın belası mısın hem de püsküllü yoksa sağlık ne anam burada yoktur vermem ayran ay. Yedi yıldır gurbet elde dururum Ne yapayım? Çeker tabancamı seni vururum Çok zor Ya ayranı alır ya da ölürüm Allah korusun Öyleyse sevdiğin aşkına doldur ayranı Bir tas ayranı içe ayran Bu ne hayırlık? Sevdiğim gurbet elde beklerim Allah kavuştursun Anam O nedir ki suya düşer ıslanmaz O nedir ki yer altında paslanmaz O nedir ki etin kesen seslenmez Bu soruların ya cevabı ya da ayran bir tas ayranı doldur ayranı O güneştir suya düşer uslan Cevabı da vermem hayran Ay, Bir tas ayranı Ay, Vermem hayran Evet dostlar Asıl meselenin özü hayran değil Asıl mesele Bir güzelin ne kadar çok sevdiği Özüne sözüne mert Sevdiğine söz vermiş Aradan yedi yıl değil Yetmiş yılda geçse Sevdiğinden başkasına Bir tas ayran değil Bir yudum su dahi vermeyen Kaldırıp kaşını dahi bakmayan Aşkını sevdasını sadece sevdiğine saklayan Bir yayla güzel Hele bir tanısınlar Bakalım ki sonu ne olacak? Kız senin adın Cemile mi cennet mi? He? Yaydığın ayranda cana minnet mi? Ya? Annenin olması farz mı sünnet mi? Yok. E ee, kızır kızı beni niye üzüyorsun? Sevdiğin aşkına doldur ayranı. <laughs> Bir tas ayranı içem ayranı Alim ben de seni tanıyamadım Anlamıştım Geç tanıdım da sana kurbanım Şükür tanıdım Şükür Nerede ayranım? Anamdan izinsiz var